Hiçbir şey hakkında Allah dilerse demeden ben bunu yarın yapacağım deme. Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü örneği ayrıntılı olarak açıklamışızdır. Bir zaman Musa genç arkadaşına şöyle demişti. Ben yıllarca zaman harcamam gerekse bile iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar yoluma devam edeceğim. Ancak onlar iki denizin birleştiği yere vardıklarında balıklarını unuttular. Balık da denizde yolunu bulup gözden kaybolmuştu. Buluşma yerini geçtiklerinde Musa genç arkadaşına, "Azığımızı getir, çünkü bu yolculuğumuz bizi gerçekten yordu," dedi. Genç adam, "Gördün mü? Kayaya sığındığımız sırada balığı unutmuşum. Onu bana unutturan şeytandan başkası değildir. O şaşılacak bir şekilde yolunu bulup denize ulaşıvermiş" diyerek karşılık vermişti. Musa, "İşte aradığımız zaten buydu," dedi. Bunun üzerine onlar hemen geldikleri yoldan izleri üzerinde geri döndüler. Oraya vardıklarında bizim kendisine katımızdan bir rahmet verdiğimiz ve kendisine tarafımızdan bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu karşılarında buldular. Musa ona, "Sana öğretilenlerden doğru yolu bulmama yardımcı olacak olan bilgileri bana öğretmen için seni izleyebilir miyim?" diye sordu. O zat dedi ki, "Sen benimle birlikte olacaklara sabredemezsin.
Kara delikler, çekim gücü son derece yüksek olan uzay bölgeleridir. Burada çekim öylesine yüksektir ki, yanına yaklaşan hiçbir nesne bu güçten kendini kurtaramaz. Kara deliğin çekimi her şeyi içine hapseder. Işık bile kaçamaz.
Bu iç bükey havuz, kara deliğin etrafında neler olduğunu gösteren görsel bir kanıttır. Alt tarafta paralel bölümde bir ufuk noktası var. Su buraya doğru boşalıyor. Kara deliklerde su yerine gazlar deliğe doğru akıyor. Bir balık olduğunuzu ve burada yüzdüğünüzü düşünün. Merkezdeki alana indiğiniz anda artık geri dönüşünüz mümkün olmayacaktır.
Ancak Einstein, solucan deliklerini yolculuk amaçlı düşünmemişti. Solucan deliği teorisinin zaman dilimleri yaratacağını öngörüyor ve solucan deliğinden geçmeye çalışacak her nesnenin sonunda parçalanacağını iddia ediyordu.
Formüllerdeki ve araştırmalardaki solucan delikleri var olamaz. Bunlar çok kısa süre içinde...